Aa, ne kadar güzel bir gün ya. Şöyle. Şurayı kapatayım. Ah, kafam. Kapı kafama çarptı ya, aman. Şimdi git lan oğlum. Bizim bahçeye çıkacağım. Ben niye oraya gidiyorum? Ay Muhittin ay. Kendine gelsene bir Muhittin. Lan Muhittin kendine gel. Ne oldu lan? Yum yum tas değil. Epic. Bu ne lan? Neyse boş ver. Muhittin bir kendine gel Muhittin. Oğlum benim arabam burada mı? Aa, aa, abi dikkat etsene. Oğlum gelsene lan buraya. Ambulansmış. Ha, özür dilerim abi. Ambulansmış lan bu. Ambulans biraz dikkatli sürsene. Ağacın oralardan çıkıyor resmen. Dikkatli sür ya. Bizim Şemsettin abi ne yapıyor acaba? Şemsettin abi, Şemsettin abi. Oh. Kardeş Şemsettin abiyi gördün mü? Ne oldu lan buna? Geberdi mi? Şemsettin abi neredesin? Şemsettin abi burada mı? En son bana marketteyim demişti. Nerede alayım da. Oğlum sana soruyorum. Lan oğlum Muhittin abim, aman Şemsettin nerede? Şemsettin abim nerede? Şemsettin abim nerede? An. Kapat lan şu müziği. Oğlum Şemsettin abi nerede? Hala dans ediyor. Lan Şemsettin abime ne yaptınız? Şşş. Şemsettin abi ne yaptınız? Lan araba. Aa, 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 oğlum bak. Şemsettin abiyi gördün mü? Dayı oğlu. Seni oradan kurtaracağım bir dakika. Oğlum ne oldu sana? Ya Şemsettin abi. Şemsettin abim yok. Lan. Lan Ali, Şemsettin abiyi gördün mü? Oğlum sana diyorum, Şemsettin abi gördün mü? Şemsettin abi. Şemsettin abi gördün mü Şemsettin abi? Allah benimdir. Ambulans nerede? Oğlum bir dakika, o ambulansın içinde Şemsettin abi olmasın? Şemsettin abi. Geliyorum. Oğlum ben Şemsettin abisiz yaşayamam.
Şemsettin abi oyunu seven biri. Ama yaşlı ama buraya gelmemiş olabilir. Ha, bowling. Burada kimse yok. Biraz bowling mi oynasam? Oğlum bak. Bunu böyle tutuyoruz. Bak şimdi. Bowling dediğin böyle oynanır. Bak şimdi bak bak. Bak bowling dediğin böyle oynanır. O bir tane düşürdüm. Olsun. Düşürdüm mü düşürdüm. Tamam. Oy çok kötü attım. Ah elim. Ah. Elimi kırdı. Elim. Oğlum bowling. Oha bowling değil. Hadi bismillah. Attım. Çok iyi attım. Oha! Oha! Of of babam pironuz. Oğlum Şemsettin abi nerede ya? Şemsettin boş ver lan şimdi play bowling'i. Ah, ah, abi Şemsettin abim lan ya. Oğlum o Şemsettin abi miydi? Lan. Ya neyse ya şimdi boş verin lan onu. Şemsettin abim nerede? Ya Şemsettin abi aa.
You need to grow up.
Aa, lan oğlum. Lan Emir'e ne yaptınız? Emir'e ne yaptın? Lan Emir iyi misin? Aman. Alt tarafı ölmüştür, boş ver. Şemsettin abi neredesin ya? Ne kas işareti yapıyorsun oğlum adama?
Trouble. Hey!
Allah'ım ya. Dur öyle kardeşim. Ben Şemsettin abiyi arayacağım. Çok önemli iş. Aa, çık araba çık. Bu araba neden gitmiyor? Oğlum adam arabaya ne yapmış? Ya düzgün bir araba olsa şaşarım zaten. Bonkla. Polis. Polis şey ben sürsem olur mu? Ben lazım bak Şemsettin abi.
Ya abi bir durur musun? Ama yanlış anladın beni. Bak yanlış anlıyorsunuz ama beni. Doktor bey iyileşecek miyim? Üzgünüm ama iyileşeceksiniz ama kolunuzda, bacağınızda, kafanızda her yerde çok fazla kırık var. Bir şey olmaz. Ne zamana kadar, ne zaman çıkacağım? Bir iki gün sonra. Yeter. Öf, ben eve gideyim artık ya. Hastaneden çıktım. Evime gideceğim. Ama çok kötü yaralandım ya. Şempanzini, bananaki, a a Muhittin, a a Muhittin, a a Muhittin. Oğlum Şemsettin abi dükkanda mı lan acaba? Bilmiyorum ki vallahi. Aman şimdi oraya dönemem ya. Öf öf, yine mi bir şey ya? Neyse eve geldik. Denize girdik. Aa. Oğlum ben nereye gidiyorum? Bismillah. Burayı gösteriyor. Oğlum benim gideceğim yer bura değil. Benim gideceğim yer burası. Ben yanlış yer. Bekle. Otobüs bey bekler misin? Otobüs bey. Otobüs bey. Aa! Aa, her yerim ağrıyor. Neyse. Bizim kitabımızda ağlamak diye bir şey yoktur. Niye? Ha, şuradan şu arabaya çalsam bir şey olamaz değil mi? Oğlum binsene. Ha. Ama çok yoruldum. Çok kötü bir gündü. Çok. Boktan beter bir gündü vallahi. Ananı. Araba gitmiyor. Çok ağır araba. Abi çekil. Abi. Oğlum o uzaylı mıydı lan? Uzaylı mıydı oğlum o? Aa.
Uzaylı mıydı o? Bismillah. Kaç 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 kaç. Polisler geliyormuş lan. Ya abi ben bir şey yapmadım. Gözünüzü seveyim, ben bir şey yapmadım. Oğlum ev arka tarafta kaldı. Aa! Her yerim ağrıyor oğlum. Muhittin kendine gel Muhittin. Neyse. Oğlum buradaki tüm herkes benden artık nefret ediyor. Acaba şehirden mi ayrılsam? Aman yok, bura benim canım, canım şehrim, tek şehrim. Ay. İyi. Çok iyi. Falan. Oğlum polisler evime mi gelmiş? Hayır. Ah, öleceğim. Öldüm. Bastı. Polis abi ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten. Neden ediyorsun abi? Sen ne dans ediyorsun? Abi. Paramı alacağım senden polis abi. O polis abiden paramı alacağım. Paramı nereye koydu lan bu? Neyse. Buradakileri kaçıracağım. Oh. Kanka gel seni kurtarayım mı? Oğlum sen ne yaptın? Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Neyse, Muhittin eve git artık. Çok güzel bir gündü.